Patron arabam kirlenmesin diye işçiyi bagajda taşıdı. O görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com sitenizde. Bu arada ibrala.com YouTube sayfasına abone olmanızı rica ediyoruz. Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde inşaat firması sahibi olduğu iddia edilen bir kişi, ayakkabısını değiştirmek için yapı markete götürdüğü işçiyi koltuk yerine bagajda taşıdı. Durumu görenler ise olaya büyük tepki gösterdi. Vicdanları sızlatan olay geçtiğimiz günlerde Gazipaşa ilçesinde yaşandı. İnşaat sektöründe iş yapan bir firma sahibi, inşaatta çalışan işçiye iddiaya göre çalışırken giymek üzere ayakkabı aldı ama numarası küçük geldi. Bunun üzerine patron, işçiyi mağazaya götürmek istedi.
Kapatıveren abi.
Yapı marketin önüne gelindiğinde ön ya da arka koltuk yerine açılan bagajdan inen işçiyi görenler gözlerine inanamadı. Bagajdan inip yapı markete giren ve ayakkabısını değiştiren işçi, tekrar bagaja bindi ve kapısı bir vatandaşın yardımıyla kapatıldı. Görenlerin büyük tepkisine yol açan olay, cep telefonu ve güvenlik kameralarına yansıdı. Araç sahibi ise, işçiyi bagaja binmesi için zorlamadığını, üzeri kirli olduğu için kendisinin bagajda gitmek istediğini iddia etti. O görüntüleri size aktarmaya devam ederken bir hatırlatma yapmak isteriz. ibrala.com haber sitesi ve sosyal medya hesaplarını takip edin, haberiniz olsun. Ayrıca ibrala.com YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın.
Kapatıveren abi.
Şimdi o görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com sitenizde.
Kapatıveren abi.